Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Kaan var yanımda. Siz Kaan'ı tanımıyorsunuz tabii. Neyse, çok önemli değil zaten.
Selamünaleyküm.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi max rütbe yapıyoruz abi. Ben Bibi'yi yapıyorum. O Stu'yu yapıyor. Kaan'ın da şöyle karakterlerini göstereyim. Kaan'ın bir tane daha Elisi var zaten. Onda Bibi'si var. Ben Bibi main oldum abi. Bir anda main değiştirdim. Bibi main oldum. Nedense bilmiyorum ama hoşuma gidiyor yani. Bibi harbici. Şu an bu son maçımız. İkinci olsak da oluyor değil mi? Aynen. Çünkü kazanma serimiz var.
Evet.
Ya birinci ya ikinci olacağız.
Hadi.
Abi hazır verdim.
7 artı alıyoruz zaten. Kanka saklan sadece 0-2'nin 0-2 ile ilgili bir şey yok. Saklan. 3'e kadar saklan.
Abi bir şey diyeyim mi? Bu zamana kadar bu arada çok iyi geldik. Şu anda 6 kazanma serimiz var. Bak maça bile zor giriyoruz. Büyük ihtimalle bu yüksek kupa olduğumuzdan olabilir.
Arkadaşlar kaç kere kaybettik he. 900 900'den falan kaç kere düştük.
Ben bugün kafayı yedim.
Ama
800'deydim. Dün akşam biz arkadaşlar Kaan'la oynuyorduk. Ben sonra bugün bir tek girdim böyle biraz, dedim ki Kaan'ınkisi 900'de kaldı. Biraz kasmış bensiz.
Arda gel.
Ondan sonra dedim ki ben bunu tekrar çıkartayım 900'e falan dedim. Çıkarttım 900'e. Hadi dedim, bir gaza geldim. Sen 910'a çıkartmışım. Ben de azıcık çıkartayım dedim. Ondan sonra abi çıkarırken şey oldu. Ne derler ona? Tekrar 840'a düştüm.
Put orada, put orada, put orada.
Bak 904'ten 904'tü, çok iyi hatırlıyorum. Kafayı yediğim için çünkü sinir krizi geçiriyordum.
Kanka dur, herkes ölüyor. Bekle, dur dur. Hadi hadi.
840'a düştüm ama tekrardan şu anda tam gaz geldik abi. Bundan sonra bu arada tekrar bir karakteri daha 1000 yapacağız büyük ihtimalle. Abi öldü bu. Gereksiz yerleri de keserim bu arada zaten çok. Ya gerçi kısa bir video olur büyük ihtimalle ama zaten bu arada en son attığım videoyu da çok kişi izlememiş. Uzun zamandır zaten video atmıyorum. O yüzden normal diyorum ama
Kanka dur bekle, geliyor.
abi yerimizi belli etti şimdi ya.
Ay.
Filip Filip 1 2 3 4 dolar dolar.
Dur hadi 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 lütfen 3'e kal.
Lan ben niye gözüküyorum? Abi üçüncüde bir şey söyleyeceğim. 991 miyim ben neyim? Üçüncüde kupa kay... Abi o ne? Lan oğlum girin bir yer.
Oo, bu ne oğlum? 3
Ha, üçüncülüğe kaldık.
tek attı bu bana hocam.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya abi bu kötü oldu.
Aynen.
Niye bize geldi ki bunlar ya? Bir dakika, ben en azından ben şurada bir saklanabilsem güzel olur. Ben abi kaçıyorum buradan. Kaçamıyorum buradan. Burada kaldım ben.
Kanka tek attı bana şunun tarette. Kaç saniye bilmiyorum. Bana 10 saniye, ona da 5 saniye falan. Ah, Dodo.
Aa doğdu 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 doğdu. Abi lan ne yapıyorsun?
Kaç?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi randomlar tam bir mal. Ne yapıyor? Tam sen doğdun Allah'tan. Abi şu soldakileri. Soldakini öldürürsen. Soldaki lan. Aa iki işte bu. İşte bu şu anda.
Yes be. Yes. Maksimum.
Evet şu anda.
Oh, maksimumladık.
Evet şu anda kayıttayız ve artı 7 bak artık sezon ilerlemesi diyor ve max kademe max olarak
Yes be.
Bibi 1003 kupa şu anda. Evet.
Böyle.
Çok mutluyum abi. Şu an var ya anlatamam. Arkadaşlar yaklaşık bunda bir haftadır yani bir buçuk haftadır falan uğraşıyoruz. Sonunda abi ben bununla daha oynar mıyım bilmiyorum abi. Büyük ihtimalle oynamayacağım da. Bu arada şu kupa şeyine de geldi de yani bunun diğerini açmak için bak bir tanesine 3 tane verdi abi. 3 ne ya? Bunu nasıl 100 yapacaksın abi? Bu bir tek iyilere yarayan bir güncelleme olmuş. Abi 1000 kupa sonunda yaptık. Efsane oldu ya. Bundan sonra abi neyi sen bir hedef koy kendine.
Valla ben yine 50 yapacağım. Bak yani. Benim bibim 50 20 de.
Şimdi sende 824 var maksimum. Bende kaç var? Bende 746 var.
700.
En fazla bundan sonra.
Kanka biraz dinleyelim tamam mı? Sonra oynayalım. 5-10 dakika.
Zaten şu an dinleriz. Olmazsa bak tekrardan bak bu üçlü hesaplaşmada kasarız.
Ben bir çıkıyorum yemek yiyeceğim şimdi.
Tamam onu sen yaparsın. Abi ben de yoruldum birazcık zaten duracağım yapacağım şeyler var. Aa, arkadaşlar bu arada videoyu kapatayım. Gördüğünüz gibi 1000 kupa yaptık. Bir sonrakinde ben büyük ihtimalle Leon'u yaparım ya da ne bileyim biraz daha düşüklerden başlayabilirim.
Galiba.
Gale olabilir. Gale 668 ama abi 39 rütbe ama 668. Onu yapabilirim. Ondan sonra bilmiyorum. Ya zaten bu Bibi büyük ihtimalle şeyde düşecek. Sezon sonunda düşecek. Ha ne diyor bir dakika. Maksimum kupa kademesine ulaştım. 1000'den sonra kazandığın kupalar sezon kupalarıdır. Savaş şu kupaları sezon sonunda 1000'e düşer. Ha bu maksimum 1000'e düşecek galiba. Gibime geldi.
İyi yani.
Evet, bu karakteri de galiba bir daha oynadığım zaman büyük ihtimalle aşamalıda falan oynayacağım gibime geliyor. Ya aşamalı oynarsam ya da ne bileyim şurada gördüğün gibi şöyle bir etkinlik var. Bunu oynarsam bunu da oynarım. Çok kupalı da aynen hala kayıttayım.
O, OBS'te misin hala?
Şimdi birazdan kapatacağım kaydı çünkü yeter abi. Dediğim gibi ya Leon'u yaparım ya Gale'ı yaparım. Ya da abi ne bileyim şöyle Shelly falan var da 643'te.
Kanka ben yapacağım ya Bibi ya Mortis. Hangi ben Mortis yapacağım. Mortis daha aslında.
Benim 746'da Leon var. Ben Leon'u yapacağım abi.
Tamam.
746'da Leon var. Ben Leon'u yapacağım. Bakayım bu da ne kadar. Bunda büyük ihtimalle bu arada tamamlarız. Bu sinsi ünvanını ben bunu alabilirim. Ben Bibi'nin ünvanını alamadım bu arada. Bunu ben artık aşamalıda falan oynar sırf bunun için. Bibi'nin ünvanını falan da alırım. Ben de şu anda Azrail ünvanı var. Bropes ünvanı. Abi sonunda 1000 kupa yaptık be Kaan, ne düşünüyorsun?
Vallahi oğlum yoruldum, parmaklarım çok terli şu anda, ellerim.
Ben bilgisayardan oynuyorum.
Yemin ederim.
Telefondan da oynadım bugün bayağı. Ama abi mutluyum sonunda abi ya. Bu arada sıralamaya bakacağım ben. Çok boş yaptım biliyorum büyük ihtimalle orayı.
Yok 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 yok, sıralama yok daha değil. Ben baktım 1200'den falan başlıyor.
Yani sıralama dünya değil yere de bak bakayım. Kaç var abi? Ama bu çok zor bir şey.
Yere baktım kardeşim, 1200 falan.
Bibi de 1305'miş o. Herhalde. Shakes Tu'ya bakayım mı? Öyle bakacağım kaç.
Şurada 1200 1300.
1200.
Abi ben büyük ihtimalle Leon'u yapacağım. Bunu da abi tekrardan Leon'u kasarken belki aralarda şöyle bir 1000'e yaklaşmadan falan ne bileyim, mesela şu an benim 38'de mesela 45'lerde bir video atarım falan ne bileyim ya da tekrardan 50'ye çıkarken video atarım. Neyse arkadaşlar çok boş yaptım. Aşırı boş yaptım değil mi? Ve bir de hala 7 kazanma serim var. Bunu belki bir şekilde hallederiz abi, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar 1000 yaptık, bir sonraki de Leon hedefimiz. Hepinizi seviyorum, kendinize bakın ve hoşça kalın.